Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayrılık dizisinin kadrosu bomba isim. EF Yapım'ın Fox TV için hazırladığı The Spilt dizisinin uyarlayacağı Ayrılık dizisinin başrolünde Gökçe Bahadır, Yiğit Kiracı ve Sumru Yavrucuk'un oynayacağı açıklanmıştı. Gelen son bilgilere göre dizinin kadrosuna son olarak Çukur'un konuk olan Sarp Akkaya dahil oldu. Yusuf Pirin Hasan'ın yönetmen koltuğunda oturacağı, Seda Çalışır ve Toprak Karaoğlu'nun senaristliğini üstlendiği Ayrılık dizisi yeni sezonda Fox TV ekranlarına gelecek. Sarp Akkaya gibi ünlü bir oyuncuyu diziye dahil etmesi dizinin reytingi oldukça yükseltecek ve Sarp Akkaya son olarak Çukur dizisinde oynamış ve Çukur dizisinde büyük bir beğeni toplamıştı. Sarp Akkaya bir önceki dizisi ise Söz dizisi olmuştur. Söz dizisinde gerçekten büyük bir performans sergilemişti ve bu performansla izleyicileri çok beğenmişti. Sarp Akkaya gibi ünlü oyuncu diziye getirmeleri diziyi Sarp Akkaya tarafından sevilen taraftarları izlenecektir. Ayrılık dizisi sizce nasıl bir dizi olur? Tutar mı tutmaz mı bilinmiyor. Sarp Akkaya'nın parlak bir oyunculuk performansları var. Bu oyunculuk performanslarından en başarılılarından biri ise Söz dizisinde kendi performansından söz ettirmişti. Sonra ise 3 bölümlük Çukur dizisine girmiş ve Çukur'un düşmanı olmuştu. En sonunda ise Yamaç tarafından öldürülerek diziye veda etmişti. Sarp Akkaya'nın Ayrılık dizisinde oynaması sevenleri tarafından oldukça coşkuyla karşılandı. Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Siz bizleri severseniz kanalımıza abone olun.